Kıymetli meslektaşlarım ve dostlarım, herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz. Uzun bir günün sonunda gerçekten yormayacak şekilde küçük birkaç bilgi aktarıp bugünü sonlandıracağım. Ee, öncelikle bugünkü yarışmaya, proje yarışmasına gerçekten büyük bir emek döküp iyi hazırlanan, sonrasında da seçimlerle birlikte buradan bazen mutlu, biraz da buruk ayrılacak olanlar olacaktır. Onlara da şimdiden teşekkür ediyorum, emeklerine sağlık. Çok net bir soru. İlk kez daha yeni ayaklanmaya kalkmış, ilk adımlarını atmaya çalışan bir bebek, sizce yürümeye başlamadan önce poposunun üstüne kaç kez düşüyordur? Tam üç bin kez dostlar. Tam da bu sistem boyunca, aslına bakarsak bu öğrenmeyi öğrenme yetisi boyunca bu bebek çeşitli sinir sistemlerini kullanır, çeşitli teşvikler geliştirir ve beynin farklı bölgelerinde inanılmaz derece bir elektriklenmeyle doğru adımı atabilme, dengeyi kurabilme, sistemle yarışma ve destek alabilme gibi hikayeleri çok net bir şekilde kurgular ve beyninde ilk adımlarının temelini atmış olur. Tam da bu aşamada kendisine destek olmak yerine köstek olacağımız iki tane durum var. Bunlardan bir tanesi, eğer bir mücadele içindeyse poposundan tutup yukarıya doğru kaldırmak. Bütün mücadeleyi elinden alırsınız ve bebek ne yazık ki gelişimini istediği gibi geliştiremez, sonlandıramaz. İkincisi, çok daha kritik noktalardan bir tanesi ise kendisine ah vah deyip bağırıp çağırıp o an hiç karşılaşmayacağı bir ünlemle bir korku yerleştirmek olur. Adımı atamaz bir hale gelir, onun tehlikeli olduğunu sezer ve hamlesini yapmaz. Dolayısıyla üç bin adımda üç bin kez yere düşmeyle ilk adımını atmak yerine daha da geç bir sürece evrilebilir. O yüzden çocuklar sekiz ayla on iki ay arasında, on dört ay arasında sürelerde farklı zamanlarda gelişip eğrilirler. Bütün bu sürecin beynimizdeki yönetim noktası nöroplastisite dediğimiz özel bir kavramdan gelir. Yani beyin hücrelerin üstünde bilgiyi tutmaz. Aksine aralarında konuşur konuşur, özel ağlar kurar. Bunun ismi sinaps. Sinapslar üstünde net bir şekilde bu bilgi çocukla birlikte gelişir, büyür. Bizler işletmelerimizi genelde bütçe yönetimi, görev yönetimi, satış yönetimi, finans yönetimi gibi kavramlarla yönetirken sanki onları bir makinaymış gibi işletiriz. Oysa şirketler net olarak canlı organizmalardır. Çünkü günün sonunda içinde yaşayan insanlar olarak bizler varız. Dolayısıyla öğrenme süreçleri gerçekten kompleks olan böyle bir yapı içerisinde onu kolaylaştırabilmenin bazı hamleleri var. Bunlar da özellikle siloların yıkımı. Beynin farklı departmanları var. Bu departmanlar ve bölgeler arasında duvar olan bu siloları eğer yıkmazsanız, iletişim ağını koparmazsanız, koparırsanız böyle bir noktada ne yazık ki öğreti gerçekleşmiyor. Bugün baktığımızda kurumların pek çoğunda satış ekibi sahada kan kokusu peşinde koşar, yeni müşteri aramar, aramaya çalışır, bulmaya çalışır ama bu süreci işletirken pazarlamadan kopuk ilerleyebilir.
Temsilcilerimizden çağrı merkezimizi aradıklarında müşterimiz bir kampanyadan faydalanmak istediğini söylediğinde çağrı merkezindeki temsilcinin bundan haberi yoksa pazarlamayla arasında yine bir kopukluk vardır. Finans birimi ödemelerini yapmak üzere ciddi bir kurgu, ciddi bir tahsilat kaygısı peşinde koşuyorken eğer satış, projeler doğru kapanmamış, işin sonunda faturanın kesilmesiyle ilgili bir probleme doğru yol açtıysa yine işletme parasız ve bir çare düşer, bir şekilde o sorunla birlikte yıkıma doğru uğrar. İşte burada temel dayanak baktığımızda en büyük sorun yapılan bilimsel çalışmalarda yöneticilerin kendi departmanlarını silolar gibi yönetmesi, birbirleriyle aralarındaki iletişimi koparması ve mümkün mertebe kendi habitat sınırlarını çizip bir sonrasına müsaade etmemesi olarak gözlemlenir. I T olarak biz de sektörün meslektaşları diyeyim, teknoloji hizmet üreticileri, ürün üreticileri firmalar olarak aslında şirket içinde bu bilginin yönetiminde bu iletişimi sağlamakla mükellefiz. Tam da böyle bir noktada yapay zeka bu duvarı acaba gerçekten kalınlaştırıp zorlaştırıyor mu yoksa kolaylaştırıyor mu diye yine size sormak isterim. Yaptığım bütün araştırmalar şunu söylüyor. Yapay zeka aslına bakarsanız bu silolaşma hikayesini ne yazık ki zorlaştırıyor. Çok önemli bir şeydir. Kendi başınıza yapacağınız eylemleri yanınıza bir asistan, bir akıllı kuvvet bulduğunuzda aslında çocuğu poposundan tutup yukarı kaldıran anne baba gibi eğitim ve öğrenim sürecini uzatan, geciktiren bir duvar örüyor. Peki bunun önüne nasıl geçebiliriz? İşte burada kurumsal veri havuzunu dış dünyanın verilerinden uzak tutup olabildiğince kendi içinde gelişmeye münhasır kılmanız gerekiyor. Yani sizin kurumsal zekanız yapay zekadan daha fazla emek dökmek zorunda. Çocuğun mücadelesi anne babanın helpinden, yardımından çok daha öte bir kuvvet doğuruyor. Ve böyle bir noktada da özellikle e, hizmet tarafında Binovist, ürün tarafında Robosmi şirketimizle birlikte yirmi yıldır sektörde C R M projeleri icra ediyor. Kurumun kendi kurumsal hafızasını merkezi bir noktaya toplayıp iletişimi artıraraktan departmanların iletişim gücünü daha da yukarı bir seviyeye taşıyoruz. Böyle güzel bir akşamda özellikle C R M konusunda da bir eksiklik kalsın istemediğimden nöroplastisite kavramını da sizlere bu anlamda aktarmak istedim. Eğer e, sektörde çalıştığınız firmalarda herhangi bir konuda C R M gibi bir e, çözüme ihtiyaç duyarsanız memnuniyetle biz de yardımcı olmak isteriz. Global devlerin karşısında gerçekten çok daha makul maliyetleri ve çok daha iyi fonksiyonlarıyla yerli bir çözüm olarak çok büyük kurumlara da hizmet etmekteyiz. Ben bugün yarışmaya katılan, projesini buraya sunan, keyifle sonucu bekleyen bütün firmalara tekrardan teşekkür ediyorum. Ayırdığınız zaman için sizlere de ayrıca teşekkürler. Çok sağ olun.